Kadıköy'de kıraathanede bir Galatasaraylı bir de Fenerbahçe alıyoruz ve görevi tamamla yapıyoruz. Hadi başlayalım. Kankam merhaba.
Merhaba abi.
Şimdi seninle görevi tamamla yapacağız. 60 saniyen var.
Tabii abi.
Burada bir tane Galatasaraylı bulup ona 3 tane soru soracaksın.
Tamamdır. Hemen.
Mikrofonu veriyorum Ve sıranı başlattım.
Tabii. Kardeşimiz Fenerbahçeli. Hangi takımlısınız? Galatasaray. Galatasaraylı mısınız? Size 3 soru sorabilir miyim? 60 saniyemiz var da.
Tabii kısa olacak sorabilirim.
En son Galatasaray Fenerbahçe arasında oynanan 3-1'lik maçta golleri kim attı?
Galatasaray'ın golünü Sara, Mertens, Torreira diye hatırlıyorum. Fenerbahçe'nin de Edin Dzeko atmış penaltıdan.
Peki ikinci sorumu da sorabilir miyim?
Tabii.
En son Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanan 1-0 maçta golleri kim attı?
81 Çağlar Söyüncü.
Tamam. Son soruyu soruyorum. En son Fenerbahçe Galatasaray Ziraat Kupa maçında hangi yılda eşleşti?
2015, 16 ya da 17 sezonu. 2015-2016'yım ya.
Çok teşekkür ederim. 3 soru 60 saniye süren vardı. Sağ ol.
Doğru mu?
41 saniyede bu görevi tamamladın. Sen katıldığın için, arkadaşlar sorularımızı doğru yanıtladığı için FutbolArena olarak sizlere tuttuğunuz takımın tişörtünü hediye ediyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.